CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ödüllü bir videomuz vardı. İki kişiye beş dolar ödül vereceğimiz. Kanala abone olup videoyu beğenip T R C yirmi adresinizde bir yorum bırakmanız gerekiyordu. Burada yorum bırakan arkadaşlar bazıları yorumlarını silindiğini söylemişler cüzdan adresi yazdıkları için. Hani biz burada kazananların altına kendimiz yanıtla deyip yorum yazacağız. Hani kazandığın adresini yolla diye. O şekilde ödül paylaşacağız. Eğer adresi gözüküyorsa direkt adresine de beşer dolar atarız. Aynı zamanda Twitter'da da bir etkinlik düzenlemiştim. Bu Twitter R T yapan bir kişiye on dolar demiştim. Burada iki, iki arkadaşımıza da birine beş, birine on dolar verdim. Bu tweet'i de demiştim ama çok dikkate alınmamış. Yani bu da yetmiş dört retweet almış. Bu da yüz on beş. Bunu retweet yapan arkadaşlardan bu arkadaşımıza da beş doları yolladım bu şekilde. Şuradan gönderdiğimin S S'lerini de koyuyorum altına. Yani bizim çekilişlerimizde öyle hile orada olmuyor. Buradan ne gelirse ben de sizlere paylaşmak istiyorum zaten. Hani hazır Ramazan'dayız. Sizler için de benim için de iyi oluyor. Şimdi videomuzun paylaş bağlantısını alalım. Kopyala diyelim. Şuradan çekilişi şuraya yapıştıralım. İki kişiye beş dolar CoinStamp video diyelim. İki asil, iki yedek seçelim. Etiket yok. Aynı yorumları bir kez say ve yorumları getir diyelim. Bakalım kaç tane yorum olmuş. YouTube videomuzu buraya yapıştırdık. elli yedi tane yorum çıkmış. Tamamdır. elli yedi tane yorumdan yeni özellik diyor. Ne bu? Kullanıcıları say. Neyse, önemli değil o. Şimdi katılımcıları gör diyelim. Burada sizler de videodan kontrol edebilirsiniz. Aynı yorum birden fazla yapan kullanıcıları tek yorum. Tamamdır. Tek yorum olsun. elli altı kişi de, yani şansınız yüksek aslında. elli altıda iki. Şuradan bakalım. Çekilişi başlat diyelim. Kimler kazanacak? Umarım ihtiyacı olan arkadaşlarımız çıkar. Şurada biraz heyecan <laughs> yaratalım. Burada cakedefi airdrop'u devam ediyor elli dolarlık. Black Exchange airdrop'u devam ediyor on dolarlık. Buna sıraya girin bir an önce. Legion Network'e katıldıysanız, e, şuradaki şeyleri kesinlikle yapın. Hadi bakalım kim kazanmış. üç, iki, bir. Berk kazandı. Emeğine sağlık. Kazanırsak atarız adresi. Yorum siliniyor demiş. Tamamdır, Berk'e yazacağız. Y body yazmış. Silent Tail al arkadaşımız. Takip ettiğim ilk günden beri takip ediyorum seni demiş. Mehmet arkadaşımız yedek tarihlimiz olmuş. Tuna'nın da teşekkürler <laughs> bilgi için demiş. Güzel bir avatar olmuş. Sizler de bu linke girip, e, şey yapabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım. Şuradan geçerli geçerli diyelim. Şimdi videonun altına bu arkadaşlarımızın yorumunu bulalım bir bakalım. Berk yazalım şuraya. Emeğinize sağlık. Kazanırsak atarız. Kazanırsanız, ben de altı gün önce demiş ki sorun yok hocam. Katılın kazanırsanız. Berk tebrik ederiz. Ederim. Kazananlardan biri sen oldun. Sen oldun. Buradan veya Twitter'dan D M, e, bir, buradan atsın değil mi? Twitter'dan atması olmaz. Buradan T R yirmi adresini atabilir misin? beş dolar ödülünü atayım diyeyim. Burada tabii ki U S D T T R C yirmi adresi gerekiyor arkadaşlar. Şuradan Berk arkadaşımıza yazdım. Şu yorumu kopyalayalım. Diğer arkadaşımız kimdi? Silent. Bakalım o nerede? Heh, Y body demiş. dört gün önce paylaşmış.
Ee, tebrik et, şunu Berk demeye tebrik ederim. Kazanan birisi ödülünü atayım. Bu şekilde sizler de çekilişe katılabilirsiniz, katılabilirsiniz. Mesela Yaşar arkadaşımız yazmış burada. Eğer kazansaydı direkt burada atacaktım ama bu ar-, kazanan iki arkadaşımızın T R C yirmi adresi olmadığı için şu an sizlere gösteremiyorum. Twitter'dan aynı, e, arkadaşlarımıza beşer dolar gönderdiğimizi bu şekilde S S koyarak şey yaparım, paylaşırım sizlerde de, sizlerle de. Yani dediğim gibi zaten çekilişlerimiz devam edecek. Twitter'dan, YouTube'dan, Telegram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Ee, güz-, güncel kampanyalarını sizlerle paylaşıyorum. Yani yaklaşık olarak gerçekten elli dolar burada, on dolar burada, yirmi beş dolar Nexo'da, otuz T L Bitlo'da, otuz T L Bitexen'de. Yani gerçekten çok güzel kampanyalar var. beş tane BMEX burada. Bu kampanyalar her zaman olmuyor. Mesela geçen ay bu kadar kampanya yoktu. Bu ay biraz daha fazla kampanya var. Bir an önce katılmanızda fayda var. Ee, bu şekilde şu linki de Twitter'dan paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.